Selamlar dostlar. Bu videomda sizlere risk yönetiminden bahsedeceğim. Risk yönetimi o kadar önemli bir konu ki dostlar, bu konuyu bilmediğiniz takdirde kontrolsüzce para kaybedebilirsiniz. O yüzden bu videoda anlattıklarımı adınız gibi bilmeniz gerekiyor. Aynı zamanda bu videoyu izleyen her bir bireyin yönettiği para farklı. Kimisi çok küçük bir miktarken kimisi çok büyük bir miktar para yönetiyor olabilir. Ve herkesin karakteristik özellikleri de farklı dostlar. Kimisinin risk alacak lüksü varken kimisinin risk alacak lüksü yok. Bu videoda da kişiye özel tüyolar vermeye özen göstereceğim dostlar. Bu videoyu beğendiyseniz ve abone olduysanız derse başlayalım. Risk yönetimi sizi trading yaparken çok büyük kayıplar yaşamanızı veya kontrolsüz para kazanmanızı önleyecektir dostlar. Şimdi sizin belli bir bütçeniz var. Diyelim ki 100 bin liranız var. Aldığınız bir işlemde o 100 bin liranın ne kadarını risk etmeniz gerekiyor? Bütün paranızla mı işlem açacaksınız? Bunun küçük bir miktarıyla mı para açacaksınız? Nasıl bir hedef koyabilirsiniz? Nasıl bir kazanç hedefleyebilirsiniz? Veya ne kadar kaybetmeyi göze alabilirsiniz? Bunları detaylı bir şekilde bahsedeceğim. İkinci maddem, aynı zamanda insanların psikolojilerini de kontrol altında tutmaya yarıyor. Risk yönetimi gerçekten de dostlar, baktığınız zaman insan psikolojisinin önüne geçen bir durum. Eğer ki risk yönetimi kullanmıyor olsaydık dostlar, çok kontrolsüz bir şekilde para kazanırdık ve çok kontrolsüz bir şekilde bu kazandığımız bütün parayı kaybedebilirdik dostlar. Aynı zamanda risk yönetimi kişiye göre değişir dostlar. Bu videoyu izleyen 20 yaşındaki bir kişi ile 50 yaşındaki kişinin alacağı risk tamamen farklı olacaktır. 20 yaşındaysan birazcık para kaybedersen gelecekte bunu toparlayabilirsin. Bunun üstesinden gelebilirsin. Çoğunlukla gençlerin düşük miktarda sermayesi olur. Ve örneğin bu sermaye 20 bin lira olsun. Bugün 20 bin lirayı herhangi bir şekilde kaybettiğiniz zaman dostlar anlık olarak üzülebilirsiniz, sinirlenebilirsiniz. Ama bu parayı kaybetmek hayatınızı sıfırlamaz, hayatınız bitmez. Çünkü 20 yaşında, 25 yaşında sen bu parayı kolaylıkla telafi edebilirsin. Fakat 50-60 yaşına gelmiş bir kişinin dostlar bugüne kadar biriktirdiği parayla trade atması ve bunu kaybetmesi ardından telafi edilemeyecek bir sonuca yol açabilir. Dolayısıyla risk yönetimi kişiye göre değişir. Genç kişiler daha fazla risk alma eğilimindeyken biraz daha yaşınız olgunlaştıkça risk yönetiminde dostlar daha az risk almaya özen göstermeniz lazım. Çoğunuz bu görseldeki tool'umun ne işe yaradığını biliyor. Biliyorsunuz ki işlem kurarken bolca bunu kullanıyoruz. Bu tool'un mantığı nedir? En aşağıdan başlayalım. Benim tool'um mavi ve siyah renklerden oluşuyor. Siyah rengin en alt kısmı dostlar benim stop noktamdır. Ben yanlış bir işlem almış olabilirim. Grafiği yanlış bir şekilde analiz etmiş olabilirim. Hatalı olduğumu kabul ediyorum. Kabul ettiğim için de zararımı durdurmak için belli bir stop noktası yazarım. Stop noktasına fiyat geldiği zaman ben paramı kaybederim. Bunu neden yaparım? Çünkü çok daha büyük bir kaybın önüne geçebilirim. Ben yükseliş trendi vardır zannediyorumdur. Öyle yorumlamışımdır ve long işlem almışımdır ama birden trend düşüşe geçmiştir. Ben burada stop koyduğum için örnek veriyorum 1000 lira kaybedebilirim. Ama koymadığım senaryoda belki 3000-5000 lira kaybedebilirim ve aylarca belki beklemek zorunda kalabilirim. O yüzden stop kullanmak benim için kritik önem taşır.
İki kutunun birleştiği ve kesiştiği yer dostlar. Burası işleme giriş yeridir. Biz buradan biliyorsunuz fiyata dahil oluruz. Burada birkaç tane seçenek var. Bunlardan birisi piyasa emridir. Piyasa emri grafikte o anki fiyat anlık olarak neyse o fiyattan girmenizi sağlar. Limit emir ise dersiniz ki fiyat örneğin grafikte 120 lira olsun. Fiyat eğer ki 110 liraya düşerse ben telefona bakmıyorken bile, bilgisayara bakmıyorken bile o fiyatı almasıdır dostlar. Yani emir verirsiniz, fiyat oraya gelirse sizi alır. Kar hedefi ise dostlar take profit olarak geçer. TP olarak da kısaltılır. Burası da benim girdiğim işlemde kar alacağım yerdir dostlar. Önceki derslerde değinmiştim. Eğer ki ben bir long işlem alıyorsam stopumu breaker'ın ya da mitigation yapısının altına koyabilirim. Hedefleyeceğim yer ise trend yönünde likidite bölge. Short işlem arıyorsam yine stopumu breaker ya da mitigation yapısının bu sefer üstüne koyarım. Hedefleyeceğim ise aşağıdaki trend yönünde likidite bölgeleri olmalıdır. Bunu önceki derslerde detaylı bir şekilde anlattım. Şimdi risk yönetiminin detaylarına girelim dostlar. Çok basit bir örnekle başlamak istiyorum. Bakın diyelim ki ben bir hisse senedi alacağım ya da bir kripto para alacağım. Hiç fark etmez. Diyelim ki o an hisse senedinin fiyatı 100 lira olsun. Ben hisse senedinin fiyatı 100 liraysa 100 liradan giriş yapmak istiyorum diyelim. Ben buraya bir emir koydum. 100 liraya emir koydum ve fiyat beni aldı diyelim. Ben burada mesela hedef olarak 110 lirayı koyabilirim. 110 liraya çıkması için bu hisse senedinin ne kadar artması lazım? %10 artması lazım. Çünkü şu anki değeri 100 lira. %10 artarsa 110 olur. Stop noktamı ise diyorum ki %10 düşüşe koyabilirim. %10 düşüşe koyduğumda hisse senedinin fiyatı eğer 90 liraya düşerse ben burada kaybetmiş olacağım. Bakın ben bu hisseyi istersem 10.000 lirayla istersem 100.000 lirayla gireyim, mantık aynı. Örnek olması açısından 10.000 lirayla başlayalım. 10.000 liram eğer ki benim hedefime ulaşırsa bana %10 artışla 1000 lira kazandıracak. Eğer ki hedefe ulaşmazsa %10 düşerse 1000 lira kaybedecek. Ben bu işlemde 1000 lira riske etmiş oluyorum aslında. Çünkü kaybım 1000 lira olacak, kazancım ise 1000 lira. Aslında baktığınız zaman bunu oran orantıya vurduğunuz zaman birebir oranını elde ediyoruz. Temel mantıkta 100.000 lirayla da yapsanız aynı orana sahip olacaksınız. 100.000 lirayla girsem %10 artsa 10.000 lira, %10 düşse 10.000 lira kayıp. Yani ikisini oranladığınız zaman birebirlik bir oran sunuyor dostlar. Eğer ki ben 110 lira hedef değil de 120 lira hedefe koysaydım %20'lik bir artış sağlayacaktım. 10.000 lira üzerinden tekrardan anlatayım dostlar. 10.000 liram bana bu sefer %20 artışla 2.000 lira kazandıracaktı. Ama az önceki işlemde %10 düşüşe koymuştuk. %10 düşseydi bana 1000 lira kaybedecekti. Burada 2'ye 1'lik bir oran var. Şimdi benim ekranımdaki görselde %10 değil de %5'e düşüş koydum. Yine %20 artışım var.
%5 düştüğünde ne olacak? 10.000 lira %5 düşerse ne kadar düşer? 500 lira düşer. Kazancım nedir? 2000 lira. Kaybım nedir? 500 lira. Yani aslında burada 4'e 1'lik bir oran var. Burada her zaman dostlar kazanç kısmının kayıp kısmına nazaran çok daha yüksek olmasını isteriz. Biz burada dostlar riske edeceğimiz miktar örneğin 1000 liraysa ben 1000 lirada stop olmak istiyorum diyorsan senin kazanacağın miktar örnek veriyorum 1000 lira olabilir, 1500 olabilir, 3000 olabilir, 10.000 olabilir. Bu şekilde ilerlersen çok daha mantıklı işlemler alacaksın. Buradaki temel mantık oran orantıya dayanıyor. Az önce bahsettiğim mevzuyla aynı dostlar. Ben bu tool'u TradingView üzerine koyduğum zaman buna tıkladığımda zaten ortasında eğer ki ayarlarda da açıksa risk ödül oranının kaç olduğu yazar. Buradaki üstteki mavi kısım ne kadar uzunsa alttaki kısma göre orantısı alınır dostlar ve buna bakılarak da risk ödül mantığı yazılır. Yani üstteki kısım örneğin 4 birimse aşağıdaki kısım 1 birimse biz 4 alırken 1 kaybediyoruz. Bu üstteki mavi kısmı ne kadar yukarı doğru uzatırsan o kadar fazla kazancın olacak. Aşağıdaki siyah kısmı ne kadar aşağı doğru çekersen, yani stopunu ne kadar geriye koyarsan senin kazanacağın miktar bir o kadar azalacak dostum. Aynı zamanda şunu düşünenler olabilir. O zaman ben daha fazla kazanmak için mavi olan kutuyu olabildiğince üste çekeyim. Aşağıdaki siyah kutuyu da olabildiğince dar bir şekilde tutayım ki benim kazancım fazla olsun. Bu mantık başta güzel gözükse de oldukça risklidir dostlar ve çoğunlukla stop olmakla sonuçlanabilir. Yani solda benim bir breaker'ım, mitigation'ım varsa stopumu buraya koyabilirim. Risk alacak lüksüm yoksa birazcık aşağısına koyabilirim. Varsa risk alacak lüksüm, gençsem, para kaybedebilirsem, önceki işlemlerimin çoğu başarıyla geçtiyse stopumu biraz daha dar bir noktaya koyabilirim. Bu şekilde ilerleyebilirim mesela. Biz bu sisteme oran orantıya risk ödül diyoruz dostlar. Aynı zamanda RR olarak da geçtiğini burada sizlere söylemiş olayım. Dostlar bu videonun sponsoru olan Bybit'in yepyeni bir etkinliği var. NXPC token üzerinden bir airdrop düzenlemişler. Olay çok basit dostlar. Bilet kullanarak şansınıza bağlı olarak NXPC token kazanabiliyorsunuz. Şu anda bir NXPC token'ın değeri yaklaşık 1,5 dolar değerinde. Peki hocam biz biletleri nasıl kazanacağız? Dostlar çok basit. Bybit'e bir kişi davetlerseniz 5 bilet kazanıyorsunuz. Ya da 100 dolar yatırıp 100 dolarlık hacim yaparsanız dostlar 5 bilet daha kazanabiliyorsunuz. Bu tarz bir sürü görev var ve bilet kazanmak oldukça kolay dostlar. Her bir bilette dostlar size NXPC gelecek. Bu 1 NXPC olabilir, 2 NXPC olabilir. Şansınıza bağlı olarak değişiyor. 3 Haziran'ın sonuna kadar vaktiniz var dostlar. KYC yapmanıza gerektiğini tekrardan belirtmiş olayım. İlgili linkleri videonun açıklamasına bırakıyorum. Şimdi dostlar başarı oranı win rate nedir? Belli sayıda alınan işlemlerin ortalama başarı oranıdır. Kaç tane başarısız, kaç tane başarılı işlemine bakmandır ve bundan belli bir sonuç çıkarmaktır. Örnek veriyorum %75 başarı oranı dostlar 100 işlemde 75 tanesinin başarılı olabileceğini gösteriyor.
%50 başarı oranı 100 işlemden 50 tanesinin başarılı olabileceğini gösteriyor. %25 ise dostlar 100 işlemden 25 tanesinin başarılı olduğunu gösterir. Şimdi ben başarılı olmak için başarı oranımın fazla olması şart mı? Kesinlikle şart değil. Düşük başarı oranlarıyla da başarılı olabilirsiniz dostlar. Bakın aynı zamanda yüksek başarı oranlarıyla da günün sonunda başarısız olabilirsiniz. Bunun temel sebebi az önce bahsettiğim RR oranlarına dayanmakta. Yani risk ödül oranlarına dayanmaktadır. Burada kritik nokta kesinlikle risk ve ödül noktasıdır. Ben diyelim ki şöyle bir işlem kurguladım. Kaybedeceğim miktar örnek veriyorum 1000 lira olsun. Kazanacağım miktar ise 500 lira. Biz buna 0.5 RR diyoruz. Neden? Çünkü 1000 kaybediyoruz, 500 kazanıyoruz. Eşit bile değiller. Ama ikinciye baktığım zaman 1000 kaybettiğim senaryoda 1000 kazanıyorsam 1'e 1 oran var. Bunlar eşittir. 1 RR diyoruz. 1000 kaybettiğim senaryoda 2000 kazanıyorsam 2 RR diyorum. 3000 kazanıyorsam 1000 kaybediyorsam 3 RR ve aynı mantıkla 4000 kazanıyorsam ben buna 4 RR diyorum. Şimdi dostum ben sana şunu söyleyeyim. Ben bir işlem kurguluyorum ve diyorum ki ben bu işlemden 10.000 lira kaybetmeyi riske alıyorum ama kazandığım zaman ben bu işlemden sadece 100 lira kar alacağım. Dostlar yanlış bir şey oldu diyelim, hata yaptık diyelim, 10.000 lira kaybettik. Her işlemimizde 100 lira kazanırken her hatamızda 10.000 lira kaybediyorsak benim bu kaybettiğim 10.000 lirayı telafi etmek için defalarca başarılı işlem almam lazım ve bunu ard arda yapmalıyım. Ben %90 başarı oranına sahip olsam bile belki asla kâra geçmeyi başaramayacağım. O yüzden başarı oranının çok bir önemi yok. Önemli olan senin burada kurduğun işlemlerin risk ödül sistemi. Örnek veriyorum, senin %50 başarı oranın varsa ve bir RR'lık işlemler kuruyorsan günün sonunda sen ne para kazanırsın ne para kaybedersin. Tamamen eşit bir durumda olursun ve kullandığın borsaya sadece komisyon ödersin. Bu bir RR için %50'dir. 0.5 için %75 başarı oranın lazım. Para kaybetmediğim versiyondan bahsediyorum. 2 RR için dostlar %33'tür. 3 RR için dostlar senin başarı oranın %25 olmalı. 4 RR için dostlar sen eğer ki %20 başarı oranına sahipsen günün sonunda para kaybetmiyorsun. Bakın örnek verelim 3 RR için. 3 RR için ne dedik biz? %25 başarı oranına sahip olman lazım. 4 tane işlem kurduk. Birinci işlemim kaybettik. Her işleme diyelim ki 100 lira risk ediyoruz. 100 lira kayıp. İkinci işleme girdim. Bir 100 lira daha kayıp. Toplam 200. Üçüncü işleme girdim. Hadi o da kayıp oldu. 300 lira kaybım var. Dördüncü işleme giriyorum ve kazanıyorum. Neden? Çünkü %25 başarı oranım var. %25 başarı oranım varsa aldığım 4 işlemden biri başarılıdır, 3'ü başarısızdır. 3 başarısızlık bana 300 lira kaybetti şimdiye kadar ve bir başarılı işlem aldığımda 3 RR olduğu için 100 lira risk ediyorum. 3 RR olduğu için 300 lira kar hedefi koyuyorum ve bu işlem karla sonuçlandığında Benim 300 lira eksim vardı. Şu anda 300 artım var. Günün sonunda 0 lira ne zararım ne de karım var dostlar. Başa başım ve eşit bir durumdayım. Bunun mantığı bu şekildedir. Yani burada temel dikkat etmen gereken şey kurduğun işlemlerin ortalama RR miktarıdır. Her işlemde 3 RR alma, her işlemde 2 RR alma. Yeri gelecek bir işlemden 1,5 RR alacaksın. Yeri gelecek bir işlemden 3,5 RR alacaksın. Bir RR'ın altına inmeni önermem. 4 RR'ın üstüne de dostlar nadiren çıkmanızı öneririm. Önceden ben de çok yüksek RR işlemler alıyordum. Bazı dostlarımız sadece yüksek risk ödül oranına sahip işlemler kovalıyorlar. Her zaman şart değil. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Bunu yapmasanız bile karlı bir trader olabiliyorsunuz dostlar. Buna dikkat edin. Burada ek olarak söyleyeceğim şeylerden birisi başarı oranının yüksek olması güzeldir. Moralini, motivasyonu kırmaz ama başarı oranının düşük olması dostum seni moralini, motivasyonu kırabilir ve bunu herkes kaldıramaz. %25 başarı oranıyla para kazanabilir misin? Kazanırsın. %20 ile de %10 ile de kazanabilirsin ama çok fazla stop işlem senin moralini, motivasyonu kırabilir. Böyle bir ayrıntıya da yer vermiş olayım. Her zaman dediğim gibi dostlar hep her işlemde 2 RR alamazsın, 3 RR alamazsın. Stopunu koyduğun yer bellidir, hedeflediğin yer bellidir. O an sana 2.6 RR mı veriyor? O zaman bunu alırsın dostum. Her zaman sabit 2 RR, 3 RR hedeflemek zorunda değilsin. Şimdi bu kısmı dikkatli bir şekilde dinleyelim dostlar. Ne kadar yüzdelik risk almamız lazım? Yani benim bugün 10.000 liram varsa yüzde kaçını risk etmeliyim her işlemde? Ya da 100.000 liram varsa yüzde kaçını risk etmeliyim? Hazır cevap isteyenler için %1 idealdir. Ama biraz daha hani kişiye göre bir özel risk yönetimi yapacaksak burada bir şeyleri değiştireceğiz ve ben kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Kesinlikle durum dostlar kasaya ve kişiye göre değişiyor. En başta dediğim gibi genç yaştaysan ya da olgunsan değişir. Senin bakiyenin büyüklüğüne göre kesinlikle değişir. Bakın burada uyarı geçmek istiyorum. Eğer yeniyseniz bakiyeniz ne olursa olsun, 10.000 lira bakiyen de olsa, 1 milyon bakiyen de olsa, sen bu işi birkaç aydır yapıyorsan aşağıdaki değerleri dikkate alma. Senin şu anda yeni başladıysan odaklanman gereken tek şey konseptler ve stratejiler. Bunlar üzerine para kullanmadan ya da kullanıyorsan bile çok çok düşük miktarlarda para kullanarak denemeler yapabilirsin. Ama aşağıda bahsedeceğim riskleri alırsan senin moral motivasyonun kırılabilir. Çünkü yenisin, senin deneyime ihtiyacın var, senin tekrar etmeye ihtiyacın var. Şimdi eğer ki belli bir tecrübe sahibiysen, 10.000 lira gibi düşük bir bakiyen varsa, düşük bakiye kişiye göre değişir. 10.000'dir, kimisi için 50.000 düşüktür, kişiye göre değişir. Ama düşük bir bakiyen varsa ben yüzdelik olarak yüksek risk almanı öneririm. Neden? Yani %10 risk alsak birkaç işlemde belki bütün bakiyeyi eriteceğiz. Yani yanlış değil mi diyenler illaki olacaktır. Kesinlikle haklılar. Ama şöyle bir şey söyleyeyim dostlar. Bugün düşük bakiyeniz varsa, 3000 liranız, 5000 liranız, 10.000 liranız varsa dostlar, diyelim ki 10.000 liranız var. Ya her işlemde %1 risk alıyorsun. Klasiği %1'dir. 10.000 liranın %1'i ne kadar? 100 lira dostlar. Sen bir işlem kuruyorsun. Diyelim ki 2 RR hedefledin.
O işlem başarılı olduğunda sen 200 lira kazanıyorsun. Ya 200 lira kazanacaksan senin vaktine ve emeğine yazık dostum. Yani eğer ki şu kafadaysan, hocam evet belki 200 lira kazanacağım ama ben günde belki 6-7 işlem alacağım. Her gün işlem alacağım ve muhtemelen bunu çoktan hani güzel bir şekilde arttırırım diye düşünüyorsan yanlış yoldasın dostum. Çünkü trading her gün işlem alarak yapabileceğiniz ve başarılı olabileceğiniz bir şey değil dostlar. Bakın, çoğunluk için anlatıyorum ben. Elbette arada birkaç kişi istisna var. Ama çoğunluğa vurduğumuz zaman her gün işlem kovalayan ya da günde 5-6 işlem almaya çalışan bir bireyseniz veya böyle bir şey düşünüyorsanız dostum birkaç ay sonra muhtemelen birbirimizi tanımayacağız çünkü sen bu işi bırakacaksın. Bak sana samimi bir şekilde söylüyorum. Belki şanslıysan 1-2 kişi arasına girersin ama 1000 kişinin 900'ü burada olmayacak eğer ki bu şekilde ilerlemeyi planlıyorsan. O yüzden dostum ben sana şunu öneririm. Nadiren işlem al, haftada bir işlem al, iki işlem al ama alabileceğin risk %5 ila %10 arasında olabilir. Eğer ki düşük bakiyen varsa. Eğer ki bakiyen çok yüksekse %0.5 ila %2 ortalama risklerini alabilirsin. %1 alabilirsin. İşte biraz daha riski sevmiyorum, ben olgun bir bireyim dersen %0.5'in altına inebilirsin. Biraz daha gençsindir, %2'nin üstüne çıkabilirsin. Belki o dönem hani bir aydır güzel işlem gelmiyordur. O zaman biraz riskini arttırabilirsin. Bu tarz farklı olasılıklar senin riski algını değiştirebilir. Ama dediğim gibi dostlar, bunları lütfen tecrübesi olan insanlar yapsın. Eğer ki yeniysen, daha bir aydır bu kanalı takip ediyorsan gidip de 10.000 liran varsa %10 risk almak büyük olasılıkla seni tatmin etmeyecek. Sonuçları güzel çıkmayacak. O yüzden lütfen bir kulak ver, birkaç saniyeni beni dinle ve kendini geliştirmeye odaklan. Buna eminim pişman olmayacaksın dostum. Kaldıraçtan bahsedeceğim son olarak. Kaldıraç bakiyenizin büyüklüğünü katlayarak kazanç ve kayıp oranınızı katlar dostlar. Kaldıraç dediğimiz olay, diyelim ki kasanız 10.000 lira, size kullandığınız aracı kurumların çoğu kaldıraç oranı sunar. Diyelim ki 10x kaldıraç. 10x kaldıraç kullandığınız zaman 10.000 liralık bakiyeniz 100.000 lira olarak gözükür. Yani 10'a katlar. Kaldıraç kaç ise sizin bakiyeniz 10'a çarpılır. Örneğin 2 kaldıraç kullanıyorsanız 10.000 liranız 20.000 olur. Sanki 20.000 lirayla işlem yapıyormuşsunuz gibi olur ve buna göre de kazancınız kaybınız görünür. Kaldıraç kullanmayı bilmeyenler için çok büyük bir kumardır ve çoğunlukla paranızı kaybetmenizle sonuçlanır ama tecrübe sahibi olduğunuz zaman avantaja döndürebileceğiniz bir şeydir. Ben burada size bazı kaldıraç oranlarının sizi stop etmesi için yüzde kaç düşmesi gerektiğini söyledim. Örnek veriyorum dostlar. Normalde klasik bir işlem aldığınızda bir hisse senedi, kripto para, bir kuyumcudan işte altın aldığınız zaman 1x işlem alırsınız. Yani kullandığınız bakiyenizle işlem alırsınız. O gün 20.000 liranız varsa 20.000 ile işlem alırsınız. Bu 1x'tir.
Aracı kurum izin veriyorsa 2x işlem alabilirsin. 2x'te ne olur dostum? 10.000 liran bakiyen varsa 20.000'e çıkar. Normalde bir hisse %10 arttığında 10.000 lirayla 1000 lira kazanıyorsun ya. 2x kaldıraç kullandığında 20.000 lira %10 arttığında 2.000 lira kazandırır ve sen bu işlemden cebinde 10.000 varken 2.000 lira kazanabilirsin. Ama durumlar terse döndüğünde dostum, bu hisse senedi %10 düştüğünde 1000 lira kaybetmek yerine 2000 kaybedebilirsin. Ve tamamen paranın sıfıra inmesi için senin %50 düşmesine oynaman gerekiyor. Paritenin %50 düşmesi lazım. Örnek veriyorum, 5x için 5x kaldıraç kullanıyorsan parite %20 düşerse sen paranı sıfırlarsın. 100x ise mesela sadece %1 düşmesi senin o bütün paranı sıfırlamaya yetiyor dostum. O yüzden kaldıraç kullanmayı planlıyorsan ki Forex'te bunları mecbur kullanmanız lazım. Çünkü yüzdelik düşüşler çok çok düşük orada. Eğer ki kaldıraç kullanmayı düşünüyorsan dostum, burada kesinlikle risk yönetimine uyman gerekiyor. Kesinlikle bütün bakiyenle kaldıraçlı işlem yapmaman gerekiyor. Az önce bahsettiğim gibi alacağın her bir işlemde %1'lik, %2'lik risk alabilirsin. Örnek veriyorum, 100 bin liram mı var? %1 risk aldığında 1000 liradır. Bu 1000 liraya 5x kaldıraçla işlem açabilirsin. Ama senin 100 bin lirayla gidip 5x kaldıraç açman mantıklı değil. Özellikle bütün sermayen 100 bin liraysa 5x ile işlem açman dostum seni yanlış bir düşüncede bütün paranı sıfırlayabilir. O yüzden önce lütfen işin mantığını öğrenin, konseptleri öğrenin, işlem açmayı öğrenin. Olabildiğince fazla antrenman yapın. Nasıl bir işte futbol maçına insanlar, işte oyuncular futbol oynamadan önce günlerce, aylarca antrenman yapıyorsa sizin de bunu yapmanız lazım. Bu adamlar boşuna antrenman yapmıyor. Bir şeyleri %1, %2 daha iyi yapabilmek için antrenman yapıyor. Sen bir konuyu iyice öğrenmeden, aa burada kaldıraç diye bir şey var, ne kadar güzel bir şeymiş, ne kadar iyi bir şeymiş, paramı arttırıyor, kazancımı sağlıyor ama buzdağının diğer tarafına bakmıyorsan, kaybı görmüyorsan burada dostum büyük bir sıkıntı var demektir. Dediğim gibi risk yönetimi kişiye göre değişir. Kendinizi en iyi tanıyan sizsiniz. Kendinize göre esneklikler yapabilirsiniz. Kendi bakiyenizi, kendi gelirlerinizi, giderlerinizi, şu an bir borç içinde misiniz, değil misiniz? Rahat bir hayatınız mı var? Kirada mı oturuyorsun, oturmuyor musun? Birçok seçenek senin şu anda risk yönetimini etkiliyor dostum. Kendini en iyi tanıyan sensin. Kendine göre bir şeyler yapmayı unutma. Eğer ki zor bir durumdaysan olabildiğince riskini azaltmaya özen göster. Rahat bir hayatın varsa, zaten benim işte kira gelirlerim var, işte buradan pasif gelirlerim vesaire var diyorsan riskini arttırabilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir şey. Ben burada bu videoda tamamen ortalamaya vurarak bazı anlatımlar yaptım. Umarım senin işine yaramıştır. Beğendiysen beğenmeyi unutma dostum.